Arkadaşlar, bu, bu, bu arada uzun zamandır video çekmiyordum. Bu arada videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, bu arada biraz e, okula gittiğim için tatilde biraz oyun oynadığım için böyle e, görüşemedik. Arkadaşlar, şimdi videomuzun konusu öfkeyi nasıl durdurma. Birincisi nefes alma. Nefes alıp vermelisin. İkincisi sinirini tutma. Sinirini. Mesela böyle, böyle çattığında böyle kendi kendi böyle hakim olmalısın, tutmalısın. Bir de arkadaşlar, eğer sinirlenirseniz kavga etmeyin. Kavga etmek çok kötü bir şeydir. Kavga ederseniz sınıftan atılırsınız ve sınavdan sınavdan ya da karneden sıfır alırsınız. Her şey, okuldaki her şey çok önemlidir eğitim için. Şimdi neyse o konumuz değil. Üçüncüsü de e, e, üçüncüsü de böyle sinirimizi böyle sakince nefes alıp nefes verdikten sonra ondan arkana bakarak uzaklaşmalısın. Yoksa sakin edemez, sakinleşemezsin. Bu arada videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bugün bu arada arkadaşlar sizin için çok uğraşıyorum. Diğer videoları izlediyseniz izleyin, izlemediyseniz izleyin. Onlar da çok güzel. Onların aralarında Oscar da var. Şimdi dördüncü. Dördüncüsü de e, mesela kendi sevdiğinde kavga edersen böyle kendi, kendi sinirini tutmalısın. Her şey sinir bir şey yaparacaksa ağlamamalısın. E, şimdi böyle de böyle yaparsanız a, e, a, ablanız, anneniz ya da birbirinizle anlaşabilirsiniz. Sıra geldi beşinciye. Beşinci de sinir bir bakın mesela abi iki e, e, bizim sınıftan Deniz ve Osman birbirleriyle kavga ediyorlar. Bir böyle bir Deniz diğeri çekiyor, diğeri Osman çekiyordu. Bu sinir, sinir davranışlardan bir tanesiydi. Bir de bu bir sakinleşmen lazım. Böyle sinirlerine hakim ol ve nefes al. Hepsini söylediklerinin hepsini yap. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki